Arkadaşlar, az önce videoyu sildim. Ondan dolayı oyun aslında oynadım ben az önce. Arkadaşlar neyse, oyuna başladık bu oyuna. Yani bu oyun çok güzel bir oyun. Yani ben sevdim arkadaşlar oyunu yani. Oyun güzel. Ya of, kötü oldu ya. İki tane var değil mi? Kötü oldu. Kötü oldu arkadaşlar. Az önce video silindi. 30 dakika falan oynayacağım bu oyunu, neyse. 30 dakika falan oynayacağım demiştim. 30 dakika desek en fazla 30 dakika, bir 30 dakika 15 dakikasını falan yemişti. Öyle diyeyim size. Geliyorlar geliyorlar. Olmadı. Arkadaşlar olmadı yani. Neyse. Oyuna tekrar devam ediyoruz. Tekrar devam ediyoruz oyuna. Bir tane açabiliyorum. Fazlasıyla açıyorum. Neyse biriksin. Öyle açacağım. Bu pet mi? Ha, yok değilmiş. Pet'e benzettim. Nasıl benzettiysem onu da yani. Bir tane alalım. Bir. Çok kötü. Çok zor kasılıyor o zaman. Aşırı zor kasılan bir şey. Az önce arkadaşlar bunu çevirdim. Bu çıktı. %15 şanslık çıktı. Gerçek yani. Ben bu oyunu oynamadım. Bu oyunu sadece bir kere oynadım. O kadar da değil yani. Bir kere dediğimde bir kere bunu şundan kırdım. Şundan. Bir kere şundan kırdım. Çok az yani. Bir kere bundan kırdım sadece. Oyunda. Başka da bir şey yapmadım. Oyun şu an çok eğlenceli yani. Yanlışlıkla videoyu bitirdim. Olmadı yani. Neyse. Oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 365 olmuş. Şu kırılsın. Gideceğim, yapacağım, açacağım. Gideceğim, açacağım. Hatta güzel bir şey çıkarsa şu an inventörüm böyle göstereyim size. İşime yaramaz. Satayım ya. Sattım valla. 100 depolama alanımız varmış. Ve benim 4'te şu an. Üf, çok kötü oldu. Ben bunu doldururum. Ama bu videoda değil.
Bir 30-40 dakika oynayacağız. Evet, kırıldı. Hadi kırılıyorsun. Artık bıçaklar da yoruldu ya. Yani kılıç mı bıçak mı? Kürekler de yoruldu. Küreğe benziyor yani. Ve ne kadar? 500 mü? Ne? Ben sabaha kadar açamam ama yani açarım bayağı. Auto bedava mı? Auto hangisi? Bedava mı? Bedavaymış vallahi. Bu ne çıktı, hangisi bu? Neyse hepsine sonra bakacağız. Ha, kötüymüş kürekten. Hepsine sonra bakacağız arkadaşlar. 5 tane açında bir tane legendary veriyormuş. Bilmiyorum bugün 500 tane açılır mı bu yumurtadan, hiçbir fikrim yok yani. Ama açılmaz ya, daha 8 tane açıldı. Büyük ihtimal açılmayacak. Niye bu kadar az veriyor? Baksana 847 tane kaldı. Yumurta çok pahalı değil. Şunları da alayım da. <laughs> Auto birazcık kötü ya. Hep kötü çıkıyor. Şunu da takak da daha iyi. 15'miş 23 aynen kötü. Kötüsü o kadar da kötüsü değil yani. Bunları fuse'layabiliyor muyum? No ve hayır. Evet arkadaşlar. Yaptık vallahi. Açtık. Hangisi çıkıyor ya? Bu kötü 15 gücünde bu. Ben bunu kullanmıyorum ki. Ben bunu kullanmıyorum. Ve çıkmadı. Hep bu çıkıyor. Ben bunu kullanmıyorum ki. Benim kullandıklarım bunlar zaten. Param gitti ve vermedi değil mi? Oyun durdu. Oyun dondu. Bir dakika. Şuradan şeyimi alayım. Bu bile biri veriyor. Herhalde çok değerli bir şey bu ya. Auto. Şuraya geçelim bir. Ben de niye çok iyi vurmuyoruz diyorum. Hadi yumurta gelmedi. Arkadaşlar ben bir dur çıkıp gireyim ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyuna bir çık geri yaptım. Düzeldim bakalım bir.
Alındı, tam düzelmiş. Evet, bu çıktı. En kötüsü bu. En kötüsü bu yani. En iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi. Yoksa ne en iyisi diyor. Sana en iyisi yok diyor. 76 tane şey geldi. Sana en iyisi yok diyor da diyor yani. Yok, bulamadım. Bulamadım. Hiçbir tane şu şeyden bulamadım aga. Bulamadım yani. İnşallah güzel bir video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah çıkar ya. Güzel bir şey çıkar. Para az kaldı çünkü. Bir de 500 tane açarsak Legendary veriyormuş. Ben 21 tane açtım da. Ve şu an zaten kavuşabilecek en iyi şeylerdeyim. Ama daha iyisi de gelir yani. Şundan var bende 4 tane. Ay 2 tane. Şundan var. Bir dakika. Stop stop stop. 4 tane şundan var. Legendary bu. O ne? O ne oluyor? Bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, şunu bir saldırtayım. Hasar bile vermiyor ki. Hasar bile vermedi yani. Of, iyi. İyiymiş, her zaman vuruyormuş yani. 23 daha şuradayız. Aga bir güzel bir şey çıksın zaten istemiyorum Legendary. Yani Legendary istiyorum da. Legendary o 500 tane açmak istemiyorum Legendary için. Yok, bu da benim işime yaramıyor. Diğeri ondan diğeri. Yani Legendary. Çık hadi. Yok. 2 tane daha oldu. Ama çıksın, belki iyileşiyordur ya. İyi oluyor yani. Çünkü bundansa iyidir. Yani bunun çıkmasından iyidir arkadaşlar. Değil mi? Bu arada bu oyunda yarım saat olmuş mu? Yoksa 8 dakika olmuş. Bir stoplayalım, şu şeyleri alalım. Ödülleri alalım. Ödüller. Bunu al. Stop.
Tamam, başka da yok. Sonra bunu al. Bir dakika. Şurayı toplayalım, ne kadar? 5. İyi. Bakın şuradan ne yapacağız? Ekip. Anlamadım bunu. Çark gelmiş yine bana. Çarkları severiz. Hadi güzel bir şey. %5'lik kılıç. %5'lik kılıç, başka hiçbir şey. %5'lik. Olmadı. Ben de %5'lik kılıç geldi sandım ya. %5'lik kılıç mı gelir bana Allah için ya. Gelse de çok güçlü olur zaten. Of. Bundan gelme. Diğerinden gel ya. Diğerinden ya. Tek isteğim bundan gelmemen. Tek istek bundan gelmemen. Ve diğerinden. Ama sen... Ah, tamam, güzel, benimkinden çıktı. Bundan ver. Ya da diğerinden verebilirsin. Kafan bunlardan verme işte ya. Fuse edeceğim Allah için ya. Fuse'layacağım. Bak. Stop diyelim bir. Fuse nasıl yapılıyormuş? Bir tane ona bakalım. Bir fuse'a bakalım. Bir dakika. İlk en iyilerini takayım ben bir. Bu 15 damage diyor. Damage diyor. Damage level 1 level 1. Bu da level. Bu 30. Neyse, bunlardan bir tanesini çıkarttım. Bir dakika, şu 23'lüyü taktım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacaktık? Açmaya devam mıydı? Neydi ya? Ne yapacaktık biz? Unuttum. Unuttum arkadaşlar. Şu kapıya bakacaktık diye hatırlıyorum. Şu kapıya bakalım. Kapı için 1K mı? 5K, tamam. O zaman ben bir toplayayım, onu biriktireyim ya. Onu ben bir biriktireyim. Evet de niye bir tane şey var? Diğerini de tak. Tamam, diğerini de takıldı. İkisini de atıyor mu? İkisini de atsın. Tamam, çok iyi. 5K biriktirip diğer bölgeye geçeceğim. Çünkü diğer bölgede daha iyi şeyler var. Sando Ekipla. Bu ne ekipla? Daha güçlüymüş herhalde.
Daha çok hasar vuruyormuş. Abi bir bitmedin ya. Hoppa, yine iki tane daha çıktı. Bir dakika bakayım bir. Tam güçlü çıktı. Bu 408 aynı. Bakın bunlar ne işe yarıyor işte. Bana onu söyle. Bunlar ne işe yarıyor? Bana onu söyle. Şu biraz daha mı kalın? Yok, aynı. Aynıymış. Aynıymış, aynıymış, aynıymış. 2K oldu arkadaşlar. Ben bir 5K kasıp geleyim karşınıza. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 5K yaptım. Hatta yeni bir tane özellik çıktı. Hayalet özelliği. Şunu da kıralım, geçelim diğer bölgeye. Hayalet özelliği çıktı arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu hakkında hiçbir şansım yok. Ay, bilgim yok. Bir şey çıktı. Hadi hadi kırıl. Şans gibi bir şey çıktı bana. Şans çıktı bana ama ne şeyi var ki zaten. Ne yarar var ki? Buradan açmayacağım. Açamayacağım ki zaten. Hadi bakalım kırıl. Şurada bak arkadaşlar, şu hayaletli olan. Hoppa, bayağı can götürüyor herhalde ya. Bir 5K biriktirdim. O kadar da zor olmaz biriktirmesi o kadar da zor olmadı. 6K oldu hatta. 5K'lık bölgeye hadi geçelim. Nereye tıklıyoruz? Evet, gitmek istiyorum. Geldim. Yumurtası 500'müş. Açalım bir iki tane. Evet, en kötüsü çıkacak. Biliyordum. En kötüsünü kullanmayacağım o kadar. O kadar <laughs> eminim ki. Belki değildir, bilmiyorum. İkisi de aynısı çıktı. Ben ne yapayım ki? Ne yapayım ki ben bunları? Hayır. 20, 20, 20, 25 mi? Birazcık iyi oldu ya. Abi 25 çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Hangisi en kötüsü olur? Bu mu en kötüsü? En kötüsünün bir canı var herhalde. Ne kadar verecek? 97 iyi. Şu diğeri. Bunu kesebilir miyim? 6K canı var. Keserim ya. Keserim. İnşallah güzel bir şey verir. Değer bir şey verir. Şu ne kadar veriyor ki? 30 verir. İyi. Bu neymiş ki? Boss key varmış. Bilmiyorum ne olduğunu.
Arkadaşlar tam 15 dakika sonra zaten yayın 15 ay yayın diyorum. Zaten video 15 dakika sürecek. Ondan dolayı bunu alırız. Ama diğerine söz vermiyorum. Çünkü çok değil mi o? Bir K oldu, çok iyi. 18. Sen de öl. Sen de öleceksin. Herhalde 4 tane niye item çıkmadı ki bana? İtem çık. Ona. Bu ne? Çok canlı değil mi bu? Bu çok canlı değil mi? Neyse ben de şuradan bir şeyler açayım. Herkes buraya geçmiş ki zaten ya. Ben bir tık geç kalmışım. Herkes geçmiş zaten. Bir şey çıktı. Bir dakika sonra bakacağım gücüne. Çok iyi bir şey çıktı. Yok artık, aynısından çıktı. %20 çıkıyormuş. Güçleri 47. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Şunları da gönder. Böyle şeyleri de gönderelim. 55, 300 tamam, yetiyor. Bir tane daha açabiliyoruz. Hadi çok güzel bir şey çıkmadı. Kötüsü çıktı değil mi? Evet, kötüsü çıktı. Ne kadar güçlü neymiş? Şunlardan iyi ya yine de. Görünüş aynı ki. Ama baltalar kalsın. Şunu bir füzesem ne gelecek ki? Şunları füze. Füze. Ne oldu şimdi? Yaptım, ne oldu? Abi sildim ben onları herhalde ya. Dur bakayım bir. Şuna tıkladım. Fuse dedim. Buna fuse desek. Ha, seviyeler böyle artıyor mu?
Ondan dolayı ölüyor. Ben niye konuşmuyorum ki? Fuse'u ona bastık. Ondan dolayı olmuyormuş. Fuse'u buna basalım. Bunlar olmuyor herhalde. Bunları basarsak bu 52 günlüğünde oluyormuş. Bunu basarsak buna tamam, yine de bastım ben. Neden gücü niye çıkmadı? Bilmiyorum, anlamadım olayı. Sonra bir daha bakarım. O olayı anlamadım bir tık. Gelelim şuraya. Tıkla elle açalım. Hadi güzel bir şey. Yok. Bana güzel bir şey yok herhalde bugün. Buranın Legendary'si 100'dür bu arada. Ya da şurası 100'dür, bilmiyorum hiç. Bir tane daha açalım. Güzel bir şey çıktı. Hadi. Yok, güzel bir şey yok. Yok ki hiçbir şey zaten. Bu ne? Shine diyor. Bu ikisini yapalım. Yetmiyor. 2000 tane istiyor ben. Yuh yuh. 2000 taneyi ne yapayım ben? Shine diyor. Cancıl başka yok mu ki? Yokmuş. Başka yokmuş herhalde. Şunlar niye saldırmıyor hiç anlamadım ya. Bir tane daha alalım. Hadi bak bu sefer güzel bir şey çıkmasın. Çıktı. Çıkmasın deyince çıkıyor arkadaşlar. Sen bir çık bakalım. Sen de şuraya gir. Hak kazandın. Hak kazandın sen burada kalmaya. Bir KK iki tane bak. Tam iki tane açabiliyorum. Evet, bir tane bundan çıktı. 10. Ne çıkacak acaba? <clears throat> 10. Cortladı. Yani kötü oldu. Evet, şuraya gelelim. Şuna fuse basalım aga. Fuse'de. Ama aynısından fuse'lamam gerekiyor. Fuse dedim bak, bu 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 seviye artmıyor lan.
Bu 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 fuse. Oldu mu oldu? Aga çok az kalmışlar zaten. Elimde pet kalmamış. Aldım. 58 vuruluyor ama çok kötü oldu bence bu. Abi bundan çıkıyor ya. Bir dakika lan, bir şey de stoplayayım mı? Allah. Bundan çıkıyor hep ya. Şimdi ben şöyle bir delilik yapsam. Şuna fuse desek. Şu 2 new yapsak 64 mu oluyor? Şunu şey yapsam 58. Şunu yapsam 64. Şöyle de 64 oluyor. 64'ü çıkarttım vallahi gücünü. İyi vuruyordu yani. Bir şey çıktı. Bir dakika, bir şey çıktı. Ne işe yarıyor? Ben bunu nasıl alıyorum bilmiyorum ki. Burada çıkanları keseceğim vallahi. 2000 tane, 4 tane falan açabiliyorum 2000'e. Hadi bakalım ne kadar olmuş, daha 22 dakika. Bir 10 dakika daha çekeriz ya da 8 dakika. Hadi çok güzel şeyler çıksın ya. Ben bunu video dışı da oynayacağım arkadaşlar bu oyunu. Yani diğer bölgeye geçer miyim? Diğer bölgeye geçerim ama ondan sonraki bölgeye geçmem arkadaşlar. Zaten ne çektiğimi de gösteririm. Yani ne çıktığını da gösteririm size. Yani ya da sadece burada kasılırım. Şey bile açmam. Aynen, sadece kasılayım. Arkadaşlar sadece kasılayım ben. Bir de sadece pet açayım. Yumurta ne denir işte, şundan açayım, olur. Bence tamam. Oldu. Bence böyle yapalım. Ben bir gelişeyim video dışı. Ondan sonra çekelim, olur mu? Bence tamam ya. Ama daha biraz daha oynayalım yani. Biraz daha oynayalım. Video dışı ben kasacağım zaten. Video dışı kasacağım yani. Bundan geldi bu sefer, ilk defa bundan keseceğim. Kesin şunu. Kesin şunu. Ben de size yardım ediyorum. Baksana 3 tane özellik gönderiyorum. Herhalde çıkan petleri de ona basarım ama daha iyisi gelirse onu ona basarım. <coughs> Birazcık öksürüyorum. Sesim de kötü oluyor bence, bilmiyorum ki hiç.
Çıkmadı. Legendary'de Legendary. Ay, Legendary'de Legendary diyorum. Legendary bile çıkmıyor ki. Legendary çıksa oh diyeceğim. Ama Big yani kötü çıkıyor. Nadir çıkıyor. Basic çıkıyor. Yetmiyor. 2, 2, 5. 2 tane mi? Bir tane topladığımda zaten 700 tane falan geliyor. 200 tane falan geliyor bir tane topladığımda. Dediğim gibi arkadaşlar, ben videoyu herhalde birazdan veya şimdi kapatırım. Video dışı da gelişirim baya. Diğer bölge ne kadarmış, şunu kırayım bir gidip bakayım. Ben o kadar para biriktirmeye çalışacağım ya da bu videodan mı geçsek? Diğer bölge ne kadarmış ona göre geçeceğim çünkü. Bir şey çıktı mı? Diğer bölge ne kadarmış ona göre geçeceğim. Şunlar kırılıyor mu? Evet, su veriyormuş. 40K. Bugün buraya geçemeyiz. Bugün oraya geçemeyiz arkadaşlar. 40K çok ama ben video dışı kasar yaparım yani. Onda bir şey yok video dışında. Video dışında yaparım ben. O zaman arkadaşlar gelin kapatalım birlikte. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.